İnternet var.
İzle Karazon günümüz.
Bu sayede ilişkilerinizi tekrar düzeltme fırsatı yakalayacaksınız. Eğer burada hayatta kalmak istiyorsanız beraber çalışmayı öğrenmeniz gerekli. Demek istediğim doğaya ilişkilerinizin gücüyle karşı koyacaksınız. Ortak hareket etmek. İşte bu aşktır. Burada inandığımız ve öğrettiğimiz şey budur. Bir gönüllüye ihtiyacım var. Siz ikiniz. Gelin bakalım.
Bravo.
Hadi çocuklar.
Derin nefes alın.
Enerjinizi yükseltmeye odaklanın.
Hadi çocuklar, hadi.
Evet millet, onlara biraz moral verin bakalım. Hadi, çocuklar, hadi.
Hadi Yapabilirsiniz.
Hadi.
Hadi.
Derin nefes alın.
Daha yavaş olun.
Hadi çocuklar,
Acele etmeyin.
Dikkat et lütfen.
Sallıyorsun. Hadi bakalım.
Ben sallamıyorum.
hadi, Sallamayı kes artık.
Zaten iyice gerildim, sus artık.
Daha sakin çocuklar, daha sakin.
Sallamayı
Dikkatli ol.
Canınız yanabilir.
Sanırım bitiremeyeceğim, düşüyorum. Aha.
Aa.
Ah. Ah.
İyi misin? Fena değildin. İyi iş çıkardın.
Yarısına bile gelemedik ki.
Senin beklentin neydi peki?
Ee, Kip'in eksikliği kaslarının olmaması.
Bunu tamamlayıp Timsah Dundee gibi mi olacağız?
Gerçekten mi?
Başka gelmek isteyen?
Yapmak imkansız, sen de yapamazsın.
Eminim yapabilir. Bence işine odaklanmalısın.
Bence sen de manikürlerini bozmak istemeyeceksin.
Birbirimizi bir yukarı taşımayı öğrenebilirsek bence başarabiliriz.
Bence de öyle ama bu bir meydan okuma değil. Sonuçta amaç bunu hepimizin yapabiliyor olması.
Evet, başka kim? James?
Ah, harika bir egzersiz gibi görünüyor.
Hevesli olmanı takdir ediyorum James. Mary?
Sanırım bunu yapabilirim.
İkinizi de tebrik ederim. Mary. Bunu tek başınıza başarmış olmanız bir şey ifade etmeyecektir. Gerekli dengeyi sağlamak çok zordur. O yüzden iki kişiyken her biriniz dengeyi eşit olarak sağlamalısınız. Devam mı? Harikaydın. Beraber savaşmak aşktır. Burada öğrettiğimiz ve inandığımız şey tamamen bu.
Yani demek istediğin karın ve senin değil mi? Çünkü burada öğrettiğimiz diye konuştun. Yani demek istediğin sen ve karın. Ben gerçekçi bir insanım da o yüzden.
Evet. Eh, doğru. Ben ve karım.
Peki o zaman karın nerede?
Neyse çocuklar. <laughs> Şimdi çift olarak sıraya girelim ve neler yapabildiklerimize bir bakalım, olur mu?
Hey, şuna bak.
Evet.
Evet.
Tebrikler.
Harika.
Beş yıl jimnastik deneyimi.
Harika. İyi işti Mary.
İşte başlıyoruz.
Beraber adım atın, beraber. Dengeyi beraber sağlamalısınız. <laughs> İşte bu kadar. İşte hepsi bu. Aferin size. Rebecca, Brad. Brad, Rebecca. Malzemeleri benim için platforma taşır mısınız? Suzana ve Zek'le öyle anlaşmıştık.
Anlaşıldı, hallediyoruz. Bugünlerde geçecek dostum.
İyi iş çıkardınız çocuklar. Şimdi yüzme kıyafetlerinizi giyin ve on dakika içinde sahilde olun. Becky ve Brad sizi orada bekliyor olacak. Biliyorum size adada su olmadığını söylemiştim ama <laughs> olmayacak diye bir şey söylemedim. Oraya ilk varan çift ödülün sahibi olur. Bol şans.
Tüm gün çalışıyorsun hem de aralıksız. Wow, burası ne kadar da sallanıyor böyle.
Evet öyle. Bence şu kayalıklara gitmeliyiz. Eminim orada takılan birileri vardır.
Hadi gidelim.
Bu da neydi böyle?
Oh, bebeğim.
Brad! Brad! Ah! Brad!